Adana Vakıflar Sarayı esnafıyla bir aradayız. Burada düğün malzemelerinin satıldığı, daha çok gelinlikçilerin olduğu, yüze, yüze yakın esnafın bulunduğu Vakıflar Sarayı'nda ne yazık ki yıkım kararı alınmak üzere. Burası depreme dayanıksız olduğu gerekçesiyle yıkılarak burada altmış yıldır üretim yapan esnafın bu ekonomik dokusu bozulacak. Bu esnafa ne bir yer gösteriliyor, ne kira yardımı yapılıyor, ne de geleceğe dair bir öngörü var, ne de burası yıkılıp yapıldıktan sonra vakıflar tarafından öncelik tanıma gibi bir ayrıcalıkta tanınmıyor. Esnafı kaderiyle baş başa bırakıyorlar. Yaklaşık bin kişiyi ilgilendiren bu konuya duyarlılık bekliyoruz. Devletin bu kadar üretim yapan, yurt dışından bile insanların gelinlik gelip satın aldığı, düğün malzemeleri satın aldığı, üç tane de düğün salonunun bulduğu bu ortamda öncelik esnafın çıkarlarını sağlamak olmalı. Dolayısıyla esnafla ilgili devletten mutlaka bir katkı bekliyoruz.
Biz de e, Adana Vakıflar Sarayı'nda gelinlikçiler olarak yaklaşık altmış yıldan beri hizmet veriyoruz. Biz burada e, bütün esnaflar, yüze yakın esnaf olarak biz devletimizden bize yardımcı olması için e, en azından bu Vakıflar Sarayı'ndaki esnaflara bir yer gösterilsin, kira yardımı yapılsın, e, bizimle ilgilenilsin istiyoruz. Ama bizimle hiç kimse ilgilenilmiyor. Çünkü bizim e, zaten bizi buradan çıkarttıktan sonra bir sürü borcumuz var. Artı şu an zaten zor durumdayız. E, burası yıkılırsa biz nereye gideceğiz? Ve bizim de e, bu kadar elimizde kalan e, gelinlikler ve borcu nasıl ödeyeceğiz? Bize mutlaka bir yol göstermesi lazım. Biz sayın devletimizden bunu bekliyoruz.
Bizden para almasınlar.
Evet, biz de yardım bekliyoruz. Habire gelip tarot alıyorlar. Ekmek parası kazanamıyoruz. Çocuklarımıza yardım yapamıyoruz. Yani sizden ricamız bize bir çare bulmanız.
Kadın esnaf.
Sen şöyle geç, Müzeyyen Hanım'ın yanına gel.
Nerede bizim şey esnaf, e, buranın temsilcisi kardeşimiz vardı.
Hasan Bey geliyor.
Hasan Bey.
Kadın esnaflar sesini çıkaramıyor. Ama ben sesimi çıkarıyorum. Çünkü kiramı ödeyemiyorum. Çocuklarıma ekmek götüremiyorum. Bir sürü insan var içine atıp her gün ağlayan. Bir tane esnaf girmiyor vakıflara. Müşteri yok, kimse yok. Biz ne yapabiliriz? Kadınlara verdiğiniz değer bu kadar mı?
Özgüven.